Ee, biz burada bütün akış sistemimizi koyuyoruz. Bunun üzerine bağlıyoruz akış sistemimizi. Bunu ölçmeye yarıyor bu. Böylelikle itkimizi hesaplayabiliyoruz. Roketimizi yaktığımızda, ateşlediğimizde kaç Newton itki ürettiğimizi buradan
Ee, şu anda yaptığımız çalışma iki bin yirmi üç Ağustos'tan beri çalıştığımız hibrit e, roket motoru üzerine çalışıyoruz. Şu anda yarışmada, Teknofest yarışmasında ilerlemiş durumdayız. Ee, ilk kısmında ön tasarım raporunu sunduk. İkinci kısımda da kritik tasarım raporunu sunduk. Ve şu anda yarışmada üç takım kaldı. üç takımın içerisinde e, iyi durumdayız. Güzel raporlarla yolumuza devam ediyoruz. E, asıl amacımız ateşleme testlerimizi yapıp e, güzel veriler elde etmek, teorik sonuçlar çıkarmak bu işten ve teknolojiyi aslında ekibimize katmak, öğrenmek istiyoruz.
geçmesi halinde e, biz buradan manometreden on altı bar okuyabiliyoruz.
Biz e, katı yakıtlı roketler ve sıvı yakıtlı roketleri ayrı ayrı zaten kendi işte araştırma konularımız içinde çalışmıştık. Ancak bu hibrit e, mevzusu katı ve yakıt, katı ve sıvı yakıtlı roketlerin avantajlarını kullanan bir e, motor türü. Yani katı yakıtlı da şöyle, katı yakıtlı da e, yanma başladığı sürece yanmayı tekrar kesemiyorsunuz. İtki yanmaya devam ediyor ve itki almaya devam ediyorsunuz böylelikle. Sıvı yakıtlı roketler şu ana kadar yapılmış en kuvvetli roketler. Sıvı yakıtlı roketlerden oluşuyor. Ancak şöyle bir durum var ki sıvı yakıtlı roketler çok büyük tanklara ihtiyaç duyar. Çok büyük yakıt tanklarına ihtiyaç duyar. E, bu da ve zaten bütün sistem sıvı hattı olduğu için çok karmaşık yapılar gerektirir. Bu da pompalar gerektirir. Diğer türlü çok e, karmaşık yapılara sebebiyet verir. Bu hibrit e, dediğimiz şey ikisinin karışımı, sıvı bir oksitleyici, katı da bir yakıt kullanarak ikisinin de faydalarından yararlanan bir yakıt türü. E, katı yakıtın ön, önüne geçtiği nokta itkinin istediğimiz zaman kapatılıp açılabilir olması. Sıvı yakıtların da önüne geçtiği noktada iki tane çok büyük tankın yerine bir tane tankın yalnızca oksitleyici tankını kullanılarak e, itki bölü ağırlık oranını hesapladığımızda gayet yüksek oranlara veren bir motor bu aslında.
Abi yedi Nisan.
Noktalı yedi Newton olarak biraz daha basıyorum. Enjektör kısmından atomize oluyor. Çok ufak zerreleri biz bu e, oksitleyicimize ayırıyoruz. Çünkü her zerresinin yanmasını istiyoruz. Burada asıl sistemimizde kullanacağımız oksitleyicimiz nitröz oksit, yani N iki O bileşeninde. Burada biz asıl amacımız e, enjektörden dağıldıktan sonra ateşleyiciye çarptırmak. Ateşleyici burada beş bin voltta çalışan bir sistem, güç sistemi. Havayı iyonize ederek çalışan bir sistem. E, burada asıl e, yapacağımız şu, azot ve oksijeni birbirinden ayırmak. Oksijeni yakıcı olarak kullanmak. Burada parafine çarptırdığımız oksijeni e, yakmaya başlıyoruz. iki bin yedi yüz üç bin Kelvin'e kadar sıcaklıklara ulaşıyoruz. Geliştirdiğimiz ürünleri tek tek sistem içerisinde te-, te-, e, kontrol ediyoruz. İstediğimiz verileri çekebiliyor muyuz? Özellikle basınç sensörleri, sıcaklık sensörleri, edebi e, verileri bizim için çok önemli. Bu verileri kontrol ediyoruz. Bunun sonrasında Geçeceğimiz sistem alt sistem kabulleri olacak. Alt sistemlerimizde de motorumuzu üreteceğiz. Motorumuzun üzerinde veriler toplayacağız. Artık her bileşeni değil de genel bir çerçevede inceleme yapacağız. Motor kısmı, basınçlı hat kısmı, tüp kısmı şeklinde bunları böleceğiz. Temmuz ayında da son aşamada da artık ateşleme testlerimizi gerçekleştireceğiz. Teorik sonuçlarımızın pratik sonuçlarımıza ne kadar yaklaştırabiliyoruz bunu görmek istiyoruz. Hibrit motor çok daha aslında yeni bir teknoloji diğer yakıt türlerine göre. Elbette altmış yetmiş yıllarda denemeleri var ancak son yirmi yirmi beş yıl içerisinde araştırmalar çok arttı. Ve bir parafin üzerine bir gitme var. Bizim de yakıtımız parafin. Bu teknolojiyi kazanmak aslında bizim en büyük amacımız. Teknolojiyi kazandıktan sonra biz bu motorları, gayet büyük motorlarımızı kendimiz imal edebiliriz artık. Buradan sonra da bizim takımımızın, Korolev'in asıl amacı dikey iniş gerçekleştirebilen bir e, hibrit motorlu e, roket yapmak. Bizim asıl amacımız bu. Çok daha büyük bir motorla dikey inişte, çünkü biz iki sene daha önce e, dikey iniş çalıştık. O yarışmalara da katıldık, finalisti olduk, ödül aldık. E, bu kazandığımız deneyimi, aviyonikteki bu deneyimi aynı zamanda motorla birleştirip istediğimiz şekilde kontrol edebildiğimiz, yüksekliklerden gelebilen, dikey iniş yapabilen bir hibrit motorlu roket yapmak asıl amacımız bizim.